Sevgili izleyiciler, VanGölü T V olarak bazı program ve ziyaretler kapsamında İstanbul'da temaslarda bulunduk ve İstanbul Erciş Vakfı'nda e, röportajlarımız oldu. Röportajlarla ilgili hem özlem, hasret e, anlamında e, Ercişlilerin konuşmaları vardı. Şimdi sizleri yapmış olduğumuz habere götürüyoruz.
Yaklaşık Pendik'te yirmi bin nüfusumuz var.
VanGölü T V ekibimiz bazı program ve ziyaretler kapsamında İstanbul'daydı. İstanbul Erciş Eğitim, Kültür ve Sağlık Vakfı'nı ziyaret etti.
E, yalnız böyle bir oluşumun içinde olmaktan da e, gurur duyuyorum. E, buradan amcam Murat Çevik ve diğer yönetim kurulu üyelerine de çok teşekkür ediyorum. E, üstümüze düşen hizmeti yapacağız.
Erciş deyince akla gelen e, otlu peyniri, balı, Erciş'ine hani Erciş'teki özlem e, anlatmakla e, bitiremem yani çünkü Erciş hemen hemen her sene Erciş'e iki üç defa gidip gelirim.
Bütün Ercişli iş adamlarıyla bir araya getirip de böyle bir vakfı kurmamıza neden olan e, Sayın Murat Çevik'e çok teşekkür ederim. Her şey Erciş için, Erciş'in özlemi için inşallah bundan sonra güzel bir şeyler yapacağımıza inanıyorum.
Van Gülpınarlıyım aslında ama kendimi Ercişli içinde buldum. Ee, ve Ercişleri çok seviyorum. Ben de artık bir Ercişliyim. Öyle diyorum.
Kendi memleketimiz için, memleketimizde eğitime ihtiyaç duyan, eğitim eğitim alanında eksikleri olan kardeşlerimize destek olabilmek için, kültürümüzü yaşatabilmek için, sağlık alanında ihtiyacı olanlara destek olabilmek için kurulmuş bir vakıfız.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Hani e, Erciş'e, Ercişli gençlere e, yardımcı olacağımız için gerçekten çok güzel bir vakıf kurmuşuz.
VanGölü T V'ye kapılarını açan dernek üyeleri özel açıklamalarda bulundular.
Tabii ki e, bu dernek ara, sayesinde hepimiz bir araya geldik. O yüzden az önce başkanımız dediği gibi şu anda Van'ın bir sloganı var. Van gücünün farkında. Biz İstanbul'da seksene yakın e, bizim derneğimiz var. Artı federasyonumuz var. E, Van Vakfımız var. Şimdi de Erciş Vakfımız mevcut. Faaliyete devam edecektir.
Ben çocukken buraya geldiğimizde biz on beş on altı yaşında, yani geldikten üç dört yıl sonra e, bir dernek kurdu. O zamanlar ben hiç unutmam, e, bizim hemşehrimiz Celal Yarıcı falan açılışa gelmişti. Murat Bey iyi bilir. E, o dönem
Siz de on dört on altı yaşlarındasınız.
Yani o on altı falan herhalde tahminim, evet. Yani şimdi o dönem e, bizim işte Özsu turistik tesislerindeki açılış konuşmasında o e, heyecanı, o şeyi gördükten sonra o e, hep bize bir şeyler bıraktı. Yani dedim ki e, bu saatten sonra e, bu işin içinde mutlaka olmamız gerekiyor.
Ve burada Erciş Vakfı, kültür dedik, sağlık dedik. Kültür olarak Erciş'te olmazsa olmazlar. Şimdi Erciş'e gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Önce diyoruz bir keledoş yiyelim. Keledoş'un özlemini burada yapacağız inşallah. İnci kefal tandır balığı yapalım diyoruz. Hemen oraya sipariş veriyoruz gitmeden evvel.